Memleketimin her köşesi güzel diyorum ya, bakın bu yolun sonu nereye varıyor. Evet, bu güzelliğe varıyor. Yer Trabzon kıyıları. Ekmek fırını zannediyorsunuz çünkü şahane Trabzon ekmekleri var böyle. Teyzem çalışıyor gördüğünüz gibi. Ama fırın deyip geçmeyeceksiniz. İçeri gireceksiniz çünkü olay pide. Lezzetli pide servisi burada. Uzun kuyruğu görünce anlıyorsunuz ki Kalkanoğlu pilavına geldiniz. Kavurmalı ya da fasulyeli pilavı yiyeceğiniz yer burası. Kalkanoğlu pilavı neden sizde yiyelim? Usta.
Neden bizde yiyeceksiniz biliyor musunuz? Peki görseli atabiliyorsunuz ama lezzetini atamıyorsunuz.
Ha.
Lezzetine bakmanız lazım.
Çok güzel. Lezzet de bakın burada fasulyeli veyahut da kavurmalı.
Evet.
Kuruluşu bin sekiz yüz yetmiş iki arkadaşlar. Önce Hafız Ahmet Kalkanoğlu, sonra Hüseyin Kalkanoğlu. Bayraklar dizilmiş gördüğünüz gibi. Beşiktaş da burada. Ama ilginç bir şey var ki Fener bayrağı kafese girmiş. Benim takım da burada. Göz göz Göztepe. on beş yıl önce geldiğimde de düşünmüştüm. Neden bu kadar zor bir iş yaparsınız? Dağın tepesine, kayaların ortasına neden oyulur ki? Şimdi anladım ki dünyadan uzaklaşmak aslında insanın kendisiyle baş başa kalabilmesi. Tabii güvenlik tarafı da var. Yani orada ritüellerin daha gizli yapılabilme imkanı var. Böyle ulaşımı zor bir yerde. Özetle Sümela Manastırı, halkın deyimiyle Meryem Ana, ziyaretçilerini büyülemeye devam ediyor.